Olmuyor be, olmuyor işte. Ne yapsam, ne etsem bir türlü yüzüm gülmüyor. El attığım dallar bir bir kuruyor. Hayallerim, umutlarım sonbaharda dökülen yapraklar gibi yerden yere savruluyor. Gençliğim gidiyor, günden güne eriyorum. Kimselere diyemiyorum. Sahte gülüşlerimin arkasına saklanıyor. Her geçen gün biraz daha yok oluyorum. Nasılsın diyorlar, İyiyim diyorum. Bir nefesim kaldı, o da can çekişiyor. Ölüyorum diyemiyorum.